Bir şey yaptım.
Arkadaşlar Eymen illaki slime yapacağım dedi. Bakar mısınız nasıl oynuyor? Ay patlıyor mu yoksa?
Yaptım
<laughs> Bu arada Emir çizgi çalışmasına başladı arkadaşlar. Öğretmenimiz düz çizgi yapmasını söyledi.
Ben de hamur yaptım.
Biliyorsunuz bu hafta okula başlayacak. Yüz yüze eğitim artık başlıyor.
Evet. Arkadaşlar birinci sınıfa gideceğim için çok heyecanlıyım şu anda.
Ay hamur. Ya.
Çizgi çalışması yapıyorum.
Ya düştü.
Öğretmenim demişti. Bize yazıyor.
Evet. Şu anda yarısına kadar geldin zaten.
Ben de hamur ayırıyorum. Bakın.
Çizgilerin güzel.
Hamur.
Evet. Hadi patlat bakalım. Böyle elinle ov ov böyle güzel yap bakalım.
Tamam.
Eymen slime videoları izlemeyi çok seviyor. Ama görüyorsunuz sadece böyle yapıyor. Aa, patlama sesi geliyor sanki.
Evet, patlama.
Seviyor musun slime'ı?
Evet. Ay düştü. Dur, biraz koydum.
<laughs> Emir de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sıra bitirmek üzere. Günlük artık öğretmenimiz çizgi olarak ödev verecek.
Benim şu şaka işte.
Mesela bir gün yamuk çizgi, bir gün düz çizgi. İşte bugün düz çizgi ödevini yapıyor.
Evet.
Yediyi de bitirdim. Şimdi sekize geçtim.
Evet, şimdi sıra sekizincide.
Evet, hadi. Ben, ben slime'ı oraya koydum.
Abinin masasına mı koydun?
Evet.
Ama şu anda gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü birinci sınıfa başlıyorum artık.
Evet. Bir de kırtasiyeye gittik. Ee, öğretmenimiz liste verdi. Listeyi tamamladık. Kitaplarımız geldi. Çanta aldık. Yemek, e, yemek koymak için beslenme çantası aldık.
Benim, benim de çantam var bakın.
Suluk aldık. Evet, senin de çantan var. Tekerlekli değil mi seninki?
Evet, evdeki de var.
Emir'e de aldık. Transformers'tı değil mi o?
Evet.
Kalemliğin ve beslenme çantan da aynıydı.
Evet. Hepsi aynı.
O da benim çantam.
Çantamızda her zaman dezenfektan bulunduracağız. Çünkü okullarda da nasıl olacak bilmiyoruz.
Ah.
Oynuyorsun ve bir şey beğenemedin.
Bakın, bakın.
Bakalım. Ay aşağı akıyor. Bir daha yap bakalım. Çok güzeldi. Kaldır. Topla önce.
Benimki de sonlara geldi.
Aa, Emir son satıra gelmiş.
Bakın, bir de yapıyorum bakın.
Aferin Emir. Eymen hepsini topla öyle bakalım. Evet Emir çok güzel gidiyor. Bakalım.
Bakın.
Ay ne güzel akıyor böyle.
Bir de yapayım mı?
Sen yukarı akıtmayı mı seviyorsun?
Evet, artık siyah.
Tamam, topla. Şunu bir akıt bakalım nasıl olacak. Kaldır.
Bir... Ay.
Olmadı. Hepsini kaldır. Geliyor.
Ay.
<laughs> Evet, güzel güzel. Abine bakalım.
Bakın, bakın.
Hepsini al.
Bakın, aldım.
Elini çek bakalım aşağı gelsin. Evet. Çok güzel, çok eğlenceli bir oyun değil mi?
Güzel.
<laughs> Evet.
Eline tutup alırız.
Aferin oğluma. Bitiriyor Emir.
Hadi.
Bitmek üzere.
Ben de bitiriyorum. Ben de bitiriyorum.
Evet, sen de çok eğlenceli oynuyorsun. Evet, son sıra. Son birkaç tane kaldı. Çok aradığında doldurmak zorunda değilsin Emir. Devam et.
Bakın bir daha yapıyorum.
<laughs> Ay, ne yapıyor böyle? Ne yapıyor böyle? Ay ay ay, bütün hıncını alıyor sanki. Sen onu dövüyor musun? Ne yapıyorsun ya?
Bitti arkadaşlar.
Bitti mi?
Bütün hepsi bitti.
Wow, bütün satırlar tam olarak doldu ve bitti.
Bakın.
Tebrikler. Gördün mü abi? Abi çok yoruldu.
Ben de
Bugünkü ödevimiz bitti değil mi Emir?
Evet, bugün ödevim bitti anne.
Şimdi sıra ödevi öğretmenimize atma zamanı.
Evet.
Videomuzun da sonuna geldik.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.